Merhaba arkadaşlar. Artık bu ders çemberi bitireceğim. Sonra da genel bir soru çözümü yapacağım karışık. Haydi başlayalım. Evet, çemberin çevresi. Çemberin çevresi demek bu pergelle çizdiğim yuvarlak çizginin uzunluğu demek. Yani bunu açtığınızda dümdüz bir ip gibi düşünün. O ipin boyu. Bunu bulmak için formülümüz nedir? iki pi r. iki pi r. Tamam mı? Ee, eğer bu çember yarımsa ve bunun içi taranmışsa diyor ki soru, bu şeklin taralı bölgenin çevresi nedir diyor mesela. E, tümünün boyu iki pi r ise yarısının boyu pi r'dir. Ama şeklin çevresi demek yayın uzunluğu demek değil. Şeklin çevresi dediği zaman bu e, yarım çember yayıyla şu çapı toplayacağız gençler. Yani pi r yarım çember artı iki r. Unutmayın, taralı bölge dediği zaman sakın düşmeyin. Taralı bölge demek illa alan sorulacak demek değildir. Veya yayın uzunluğu derse cevap pi r'dir. Ama çevresi derse dışı demektir. Bütün şekillerde öğrenci bunu yapıyor ama çember olduğu zaman bir garip bir şekilde sadece yayı bulup bırakıyor. Eğer çeyrek çemberin çevresi de derse o zaman çeyrek çember e, çemberin dörtte biri olduğu için iki pi r bölü dört sarı çizgi, yani pi r bölü iki. Şeklin çevresi dediği için iki tane r'yi de buna eklerim. Tamam mı gençler? Pi r bölü iki artı iki r. Yani yay dışındakiler çok önemli. Şimdi mesela bir soru. Hemen bakalım. Şimdi taralı şeklin çevresi nedir? Bak dikkat et, şurada bir yarım çemberim var. Burada da bir yarım çemberim var. Etti sana bir çember. Yani ne olacak? Pi r artı pi r çember yayları. Dikkat et, şurada bir çizgim var. Şurada bir çizgim var. Yani şekil sadece yaylardan oluşmuyor. Bakın iki tane de düz çizgim var. O zaman bunlar da zaten şuralar yarıçap olduğu için altı.
altı artı altı. Hocam şunu niye almıyoruz? Onu alamayız. O içeride bak. Çevre demek dış demek. Dışarıdaki hatların toplamı. O zaman ne olacak? iki pi r yani tam bir çember artı gene çap oldu. R'miz zaten altı. iki pi çarpı altı artı on iki. Evet, altta üç tane basit örneğimiz var. Yarıçapımız yediymiş, yüz yirmi derece. Hemen şöyle yapacağız. yüz yirmi derece acaba tüm çemberin kaçta kaçı? Sadeleştirirsek arkadaşlar bir bölü üç olduğunu görürüz. Yani üç tane yüz yirmiyi toplarsam üç yüz altmış eder. O da tam bir çember ediyor. Demek ki ben bu çemberin çevresinin yani iki pi r'nin üçte birini bulacağım. Bu sefer dikkat edin, x'i sordum. Yani şeklin çevresi yazmıyor. O zaman iki pi yarıçapım yediymiş bölü üç. doksan derece çeyrek çember. Yani bu tüm çemberin kaçta kaçı diye her zaman bu işlemi yapabilirim. bir bölü dördü. O zaman y dediğim yay uzunluğu iki pi çarpı r bölü dört olur. Yani pratik yol şu. Buradaki açı büyüdükçe buradaki yayın ölçüsü de uzunluğu da büyür. Ama dikkat et, önceden anlatmıştım. Ölçü ve uzunluk aynı şey değil. Hocam burası doksan derece değil mi? doksan derece ama buradaki y uzunluk, açı değil. Şimdi yetmiş iki acaba bütün çemberimin kaçta kaçı diye düşünürsem düzgün beşgenden aklıma hemen geliyor bir bölü beşi. O zaman iki pi çarpı r bölü beş. Bu da ne olur? dört pi birim. Tamam mı gençler? Şimdi yayın uzunluğu da gene daha yeni anlattığım şekilde. Verilen merkez açım bütün çemberin yani üç yüz altmışın kaçta kaçıysa bunu bulup iki pi r ile çarpacağım. Bu bana sadece A B C yayının uzunluğunu yani boyunu verecek. Burada tekrardan pratik olarak yazdım bakın. Yani şöyle yapıyoruz. üç yüz altmış derecede iki pi r ise alfa derecede nedir deyip doğru orantı kuruyoruz. Bu da zaten bunu bulduruyor. Şimdi yetmiş iki derece, hatırlarsan beşgenin bir dış açısı yetmiş iki derece, altıgenin bir dış açısı altmış derece, işte sekizgeninki kırk beş, dokuzgeninki kırk, on ikigeninki otuz gibi buralardan hatırlayabilirsin. Merkez açımın ölçüleri bunlarsa hemen işte beşte biri, altıda biri, sekizde biri gibi hemen söyleyebilirsin. Zaten genelde çıkan açılar ya bunlardır ya bunların iki katıdır.
Tamam mı gençler? Hacılar çalışın. Evet. Şimdi taralı şeklin çevresi. Bakın taralı şeklin çevresi, dikkat edin. Taralı alan nedir demiyor. Şimdi burası dört ise yarıçap olduğu için bu dörttür. Bu dört ise bu da dörttür. Çünkü bu arkadaş çeyrek çember, bu arkadaş yarım çember. Her şeyi yazmadım çok yer kaplamasın diye. E burası iki ise bu da ikidir. Şimdi dikkat et. Şu yeşil arkadaşı bulacağım. Şu yeşil arkadaşı bulacağım. Şurası zaten toplamda ne etmiş? Bakın sekiz. Burası da dört. Zaten benim çevrede sekiz ve dördüm var. Artı yarım artı çeyrek. Ama dikkat et, yarımla çeyreğin yarıçapları aynı olmadığı için ayrı ayrı bulacağız.
Efendim ben.
Evet, burası on iki artı yarım çember pi çarpı r'dir. E, r'miz zaten iki. Çeyrek çemberde pi çarpı r bölü ikidir, değil mi?
Telefon çalmadı.
E, r'miz kaç? dört. O zaman burası da gider iki pi, iki pi, dört pi, dört pi artı on iki birim.
Hadi bak hele tarihine söyle hadi.
Tamam mı gençler?
Tarih söyle bak.
Yani şunu anlamayın sakın. Şu yayla şu yayın toplamı nedir diye sormuyor.
Bak elimi altı telefon hadi.
Taralı bölgenin çevresi. Etrafındaki her şey. Şimdi yarıçapım on ikiymiş. O zaman buralar altı altı olur.
on gün oldu.
Taralı bölgenin çevresi diyor.
on gün önce aradım.
Dikkat et.
on gün önce.
Yani benden istediği şurası.
on gün oldu oğlum?
E, altı zaten verilmiş. on iki de verilmiş.
Sen mi yapıyorsun bak?
O zaman bir de şurası.
Sen
Yani benim bulmam gereken şu h ile şuna da x diyelim, x. Şimdi dikkat et hacım. Çemberi anlatırken üzerinde en çok durduğum şey neydi? Bir çemberin merkezi varsa yarıçapı vardır. Şunu çizdiğim zaman bu arkadaş ne olur? on iki. E, doksanın karşısı on iki ise hangi açının karşısı altı olur? Tabii ki otuz. O zaman buraya ne kalacaktır? altmış. E, otuzun karşısı altı ise altmışınki altı kök üç. O zaman buraya da kalır otuz. Şimdi bulduklarımı bir yazayım. altı var, on iki var, altı kök üç var. Sadece x kaldı bakın. X de şöyle bir şey. Şurası otuz derece. Yarıçapım on iki. X de burası.
Sana gitti bile.
Ne yapacağım? otuz derece üç yüz altmışın on ikide biri olduğu için iki pi r bölü on iki.
Hayır.
R'miz de on ikiymiş tesadüf. O zaman bu on ikiler gider iki pi.
Değiştirme. Alman aynen.
Demek ki cevabım buymuş. Dikkat edin, bir kiriş tam ortalandığı zaman, hele yarıçapsa, pardon kiriş değil, bir yarıçap ortalandığı zaman orada doksan otuz altmış üçgeni oluşur.
Kanka bırak Sürekli kaçtı ya. Oynamam tekrardan.
Evet, gene taralı çevre demiş gençler, bakın bu da çok tatlı bir soru. Şurası beş, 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 beş. Şimdi
Kanka oğlum onlarla bir araya gelip
şuraya ben alfa desem şurası ne olur?
adamlar
doksan eksi alfa, çünkü üçgen dik üçgen. Şimdi dikkat edin, bu üç tane daire dilimini yan yana olduğunu düşünseydim şöyle olur muydu? Bak şurası doksan. Şu alfayı şuraya koysam
Kanka ben de, ben de şey alacaktım da.
şurada da zaten doksan eksi alfa kalacak. E o zaman şu üçünün toplamı ne olacaktır? Bir yarım çember. Demek ki burada şu arkadaş, şu arkadaş ve şu arkadaşın toplamını biz biliyoruz. Bu üçünün toplamı iki pi r bölü ikiden pi çarpı r. Neyi bilmiyoruz açılar? Bakın burada on dört var. Bir de şurası var. Şimdi bizim sarı bölgemiz zaten bu, bu, bu. Bu üçü yarım çember, on dört. Bir de burası. Şimdi üçgene bakalım. Ee, yirmi dört, on. Şimdi beş, on iki, on üç üçgenini iki ile çarparsam on, yirmi dört, yirmi altı olur bak. on var bende, yirmi dört de var. Demek ki hipotenüsüm yirmi altıymış. beş, beş daha on olduğuna göre buraya da on altı kalır. Demek ki cevap bu. Eğer bir açıyı bulamıyorsam o zaman oradaki yayın uzunluğunu bulma olasılığım yok. Ne yapacağım? Acaba bunların toplamı mı özel bir şey diye bir mantık yürüteceğim. Evet, burada da bir karemiz var. Şimdi durdursan videoyu, ilk başta bir soruya bir bak. Ee, dört tane çeyrek çember, hepsi birbirine teğet olmuş karenin içinde. E, yarıçaplarımın hepsi iki. E, o zaman dikkat et hacım. Şunu bulduğum zaman hepsini bulmuş olacağım. Ama şuna da dikkat et. E, burası doksan derece, bu da doksan derece, bu da bu da. E, dört tane doksan derecelik dilimi toplarsam ne olur? Tam bir çember olur. E, o zaman bu dördünün toplamı da ne olacaktır? Şu dördünün tam bir çember olacağı için iki pi çarpı r olacaktır. Demek ki sarı bölgenin çevresi aslında tam bir çemberin çevresiyle aynıymış.
Evet, gelelim daireye. Bu ikisi çok karışır. Tabii çok kişi daire çember aynı sanıyor ama değil maalesef. Daire çemberin iç bölgesi. Çember de bunun dışındaki çizgi. Yani sarı bölge bizim dairemiz. Bu sarı bölgenin alanı pi çarpı r kare formülüyle bulunuyor. Pi r kare. Bakın tam kafiye. Şimdi tam çemberin alanı pi r kare ise yarım çemberin alanı pi r kare bölü ikidir. İşte çeyrek çemberin alanı pi r kare bölü dörttür. yüz yirmi derecelik bir dilimin alanı pi r kare bölü üçtür. O zaman gene ne diyoruz? Tam çemberde alan pi r kare ise çember diliminde alfa derecelik bir yerde alan nedir deyip doğru orantı yaparsak istediğimiz her dilimin alanını buluruz. Bize tek gerekli olan nedir? Merkez açı. Merkez açıyı bilmeden alanı bulamayız. Evet, şimdi üçgen bilgimiz, çember bilgimiz hepsini götüreceğiz bakalım. Şimdi bir kere çap verilmiş. Taralı alanların toplamı isteniyor. Genelde mantık şu. İleride de yazmıştım kağıda bir yerde. Bazen istenmeyen alanı bulup tüm alandan çıkarırız. Şimdi bakın burası çapı gören açı olduğu için dik. E, dik üçgen altı, sekiz, on olduğuna göre yarıçaplar beş, beş. Burası benden istenmiyor. O yüzden buranın alanını bulursam altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört. Bütün alandan yirmi dördü çıkarırsam eğer bu üç tane taralı alan kalır. Yani istenen yer. Bütün alan ne? Pi çarpı r kare. İstenmeyen yer yirmi dört. O zaman cevap bu. Tümü eksi istenmeyen yer. İstenmeyen yeri bilmen lazım ama eğer istenmeyen yeri de bilmiyorsan o zaman o soruda muhakkak başka bir çakallık olur. Şimdi alttan devam edelim. Karenin işte çemberi verilmiş. Şimdi şunların hepsi iki olur.
Efendim kanka.
Şu çizgi yok, bu biraz fazlalık oldu. Şimdi gençler şuradan bir dik indirsem bu R midir? E bir dik de buradan indirsem bu da R midir? Aynı şekilde bunları da çizdiğim zaman iki R çap olacağı için
Muhabbet biraz
aynı zamanda karenin de bir kenarı olur paralellikten. Demek ki yarıçapımız ikiymiş. Şimdi dört tane sarı bölgenin alanı isteniyor. Ne istenmiyor diyeceğiz kendimize. Çember istenmiyor. O zaman karenin alanından çemberin alanını çıkaracağım.
Bana güven.
Karenin alanı dört kere dörtten on altı. E, R iki olduğuna göre çemberin alanı da dört pi olur.
Şimdi burada en sevdiğim pratik yöntemlerden birisi üç dört beş üçgenin işte çemberin yarıçapı birdir.
Bak nereye gidiyor o?
Bunu ezbere bilirim. Niye birdir? Ee, aslında alandan gidebilirim. Bir sürü yoldan yapabilirim ama teğet kurallarını hatırlarsan külahı, sen onu benim külahıma anlat tacım. O zaman şurası R ise burası R, burası R ise burası R, çünkü kare oluştu bakın. E bu R ise bu üç eksi R. Bu üç eksi R ise bu üç eksi R çünkü külah. E R ise burası dört eksi R. Gene külah olduğu için dört eksi R. beş eşittir üç eksi R ile dört eksi R'nin toplamı. iki R'yi buraya atarsam R eşittir bir olur. Ama bunu ezbere bilirim. Aynı mantıkla üç, dört, beşinki bir ise altı, sekiz, on iki de ikidir. dokuz, on iki, on beşin üçtür. Yani üçgen büyüdükçe işte çemberin yarıçapı da büyür. Aynı oranda büyür. Benzerlik oranı. Şimdi tarasız bölge ne? Çember. Bütün alan ne? üç çarpı dört bölü iki. Üçgenin alanından çemberin alanını çıkarırsam istenen alan bulunur. Tamam mı gençler? Hatta araştırmak istiyorsanız hani beş, on iki, on üç, yedi, yirmi dört, yirmi beş, dokuz, kırk, kırk bir gibi üçgenleri de bu şekilde yarıçaplarını bulun. Sonra bir şaşırın. Yani ben bayağı şaşırmıştım. Yani her özel üçgeninki de mi özel olur demiştim. Oluyormuş. Şimdi şurası teğet noktamız. Şimdi merkezden teğete çizilen doğru hem diktir hem de yarıçaptır. Nerede dik dik? Orada öklit. Bakın dikten dikinmiş oldum tam teğete. O zaman zaten şu ikisi de verildiği için ortanın karesi posta kutusu. O zaman R eşittir altı olur. Bakın neyi bulmuş oldum? Hem yüksekliği buldum. Tabanı zaten bakın on üç. Hem de çeyrek çemberin yarıçapını buldum. Yani bu beyaz alan, istenmeyen alan pi çarpı r kare bölü dört. E, bütün alan altı çarpı on üç bölü iki. Bütün alandan çemberi çıkarırsam taralı alanların toplamını bulurum.
Sen ne yapıyorsun?
Unutma, çember bir oyun gibidir.
Neydi?
Her zaman istenen değil, istenmeyeni bulmaya çalış.
Böyle. Yok, bir tane var ya. Ekmek gibi oldu.
Şimdi merkez var. Merkez varsa hemen yarıçap çizerim. Dikkat et, yarıçaplar eşit olduğu için bu üçgen yüz yirmi otuz otuz üçgeni oldu.
Yağmur mu yağıyor?
Şimdi şuraya dikkat edersem yüz yirmi derecelik bir daire dilimi. Yani yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı pi r kare.
O ayrı ayrı kayıt geliyor. Anladın mı ne dediğimi sen?
İstenmeyen yer neresi hacım? Bak istenmeyen yer beyaz, yani üçgenin alanı.
Gelmeyelim mi?
Bunda pratik yolu var. A kare kök üç bölü dört aynı eşkenar üçgen gibi veya sinüslü alan yapabilirim veya dik indirebilirim. Sonuç önemli değil, mantık önemli.
Hallederiz sen merak etme.
Eski bildiklerimi de burada öttüreceğim. Şimdi karenin tam köşesinden bir çeyrek çember çizilmiş bak. Ve çeyrek çemberin değil, kalanın alanı isteniyor. O zaman kare eksi çeyrek eşittir sarı bölge. O zaman karenin alanı on altı, çeyrek dairenin alanı pi r kare bölü dört. Şimdi bu da çok klasik bir soru. Eskiden üniversite sınavında çıkmıştı. Burası bir dik üçgen. Dik üçgenin dik köşesini merkez kabul eden bir çeyrek çember çizilmiş. Şimdi diyor ki bunun alanı A ise bunun alanı da A. O zaman ben bunun alanına B dersem, bakın A artı B dediğim şey çeyrek daire olduğu için pi çarpı r kare bölü dört. Aynı zamanda A artı B dediğim şey üçgen olduğu için dört çarpı x bölü iki olur. Yani şunu düşün. Burasının toplamıyla burasının toplamı eşitmiş. O zaman birbirine eşitledim. Şimdi o zaman ne olur? Şununla şu gitse iki, x eşittir iki pi olur herhalde. Bakayım dört. Şuradan evet iki pi olur. Şimdi genelde karenin içine yarım çemberler verildiği zaman hemen karenin en önemli özelliğini hatırla. Karede köşegen candır. Köşegenin biri varsa öbürünü çiz, hiç yoksa birini çiz demiş. Köşegenleri çizin. Bakın bunların hepsi kırk beş, kırk beş, kırk beş. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Birbirini ortalar. Şimdi bak en sevdiğim soru. Emre hatırlar bunu. Şimdi bakın şununla şu eşit diye bunu şöyle döndürsek. Eşit kirişlerin altındaki yaylar da eşitti. Bunların ölçüleri de eşitti. Uzunluğu da eşitti. Hatta arada kalan alanlar da eşitti. O arkadaşı alıp buraya koysam. Yani bunlar eşitse bunlar da eşit olacağı için artık benden istenen yer burası olmuş olur. E doksanın karşısı sekiz ise kırk beşinki dört kök ikidir.
Veya işte sekiz, sekiz, sekiz kök iki, ortası olduğu için dört kök iki. E benden istenen yer şunu artık buraya koyduğuma göre bu kayboldu. Tam bir dik üçgen olduğu için dört kök iki çarpı dört kök iki bölü ikiden cevabım ne olur? on altı birim kare. Yani alakasız iki parça varsa bunları muhakkak yan yana getir. Birazdan gene bunlarla ilgili sorularım var. Evet arkadaşlar, halkanın alanı. Yani iki dairenin arasında kalan bölgenin alanı soruluyorsa büyük daireden istenmeyen yeri, yani beyaz bölgeyi küçük daireye çıkarırsam cevabı bulurum. E büyük dairenin yarıçapı R, küçüğünki küçük r. O zaman pi r kare eksi pi r kare. Şimdi klasik bir soru tipi var. Bunu bu kadar basit sormuyorlar hemen. Burada r kare eksi r kareyi sadece veriyor sana. Yani a'yı veriyor aslında. A'yı nasıl veriyor? Bir kiriş veriyor çemberin içinde bakın. Yani büyüğe göre kiriş, küçüğe göre teğet olan bir parça veriliyor. Bunun uzunluğuna iki A diyor. E merkezden biz buraya bir dik indirirsek büyüğün kirişine dik indiğim için ikiye bölecek, A A olacaktır. E şunu çizdiğin zaman dikkat et. Burası büyük R, burası küçük R. Pisagor yaptığımda R kare artı A kare eşittir büyük R kare. R'yi diğer tarafa atarsam A kare eşittir büyük R kare eksi küçük R kare olur. Yani benden istediği şeyi bulmuş olurum. O zaman bu kirişin yarısının karesi çarpı pi sana halkanın alanı verir. Örnek A B altı ise bakın büyük çemberin bir kirişi olduğu için buna bir dik indirdim. Zaten teğete çizeceğim şey de dik olacağı için bu dik tam teğet noktasına denk geldi. O yüzden burası üçe üç oldu. Şimdi buraya büyük R, buraya küçük R diyelim. Taralı alan eşittir pi r kare eksi pi r karedir. Pi parantezini aldığımda r kare eksi r kare olur. E zaten buradaki Pisagor'dan da r kare eksi r kare eşittir dokuz olacaktır. Demek ki cevabım dokuz pi olur. Çok ezberlenecek bir şey değil bence. Kiriş gördüğünde, teğet gördüğünde zaten dik indirecekti. Temel felsefeleri unutmazsak iş biter. Şimdi böyle bir yerin alanını bulurken de şu daire diliminin alanını bulup üçgenin alanını çıkaracağız. Daire diliminin alanı alfa bölü üç yüz altmış çarpı pi r kare orantıdan, üçgenin alanında sinüslü alan formülünü hatırlarsan bir bölü iki A B sinüs alfa. Yani bunu, bunu da ezberlemeye gerek yok. Ama unutma, her zaman bir şeyden bir şeyi çıkaracağız. İstenen tümü eksi istenmeyendir. Küme mantığını hatırla. Burada da alfa muhakkak otuz, kırk beş, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli gibi, yüz otuz beş gibi özel bir açı olmak zorunda. Şimdi evet, şu taralı bölgenin alanı nedir? İlk başta zaten şuraya bakacağım. Çemberin kalan kısmı hiç umurumuzda değil. Pembe daire dilimi çeyrek olduğuna göre pi r kare bölü dört. Burada bakın tümünü bulduğum için şurası istenmiyor. Pembe noktalı yer istenmediği için bunu çıkaracağım. Bu da özel üçgen olduğu için dört çarpı dört bölü ikiden dört pi eksi sekiz birim kare olur.